Gaziantep'te Kurban Bayramı öncesi 550 bin Türk Lirası değerindeki 1 ton 600 kiloluk "Fıstık" isimli dana sahibini bekliyor. Sahibini bekleyen dev dananın Türkiye'nin en büyük ve ağır kurbanlığı olduğu iddia ediliyor.
Buraya koş, buraya buraya.
Takacağız.
Dananın günlük bir ton işi var.
Doğru. Sen çektirmek istersen.
Kalsın, dur yavaş.
Ha, alıştı artık.
Ha. Fıstık gel. Kalsın. Korkma, korkma, bir şey yok.
Evet.
Kalsın Mehmet, gel.
Yan yana şey olmaz, fotoğraf amaçlı dedim de. Şurada bir tane tutan var. Diyeceğim de. Korkmaz. O biraz
Daha giyemedin ama sen onu ha.
Vallahi gerek yok sanki.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ben ama böyle hayal böyle fotoğraf alacağım diye düşünüyorum.
Kurbanlık olarak ayırdığımız 4 yaşında olan Fıstık ismini koyduğumuz danamızı satışa çıkarttık. Danamız tahmini olarak 1 ton 500, 1 ton 600 kilo canlı ağırlığa da olduğunu tahmin ediyoruz. 4 yıldır besliyoruz. Aynı zamanda babası da bu işletmemizin rekortmeniydi. 1 ton 300 kilo canlı ağırlıktayken satmıştık. Birkaç tane ciddi alıcı var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Eğer satış gerçekleşmezse gelecek yıla saklamayı düşünüyoruz. Hedefimiz 2 ton olarak eğer bu yıl satılmazsa gelecek yıl 2 ton ağırlığına ulaştırmayı düşünüyoruz.
Ne kadara satıyordunuz abi söylemiştim.
550 bin lira istiyoruz satış fiyatına da. Fıstık ismini koymamızdaki sebep tabii tüm hayvanlarımızda da kayıtlı olarak isimleri olduğundan dolayı ve ayrıca kendisi bize çok sevdirdi. Küçükken çok yakın davrandı. Aynı zamanda Gaziantep'imizde simgesi olarak fıstık olduğu için ismini Fıstık koyma kararı aldım.
4 yaşından beri bakımıyla ben üstlenmiş durumdayım. Fıstık gayet tatlı, bakımı kolay, akıllı, aşıları tam. Yani bakımı çok güzel bir şekilde ilerleyen bir hayvanımız. O yüzden de zaten bırakmayı düşündük çiftliğimizde. 4 yıldır bizle beraber ve hem verimli bir hayvan hem kaliteli bir hayvan. Damızlıkta da kullandık hayvanı. Bu yılda işte satmayı düşünüyor Hasan Bey'in düşüncesi. Bu yıl satılmazsa seneye de tekrar çıkarmayı düşünüyoruz. Yaklaşık 20-25 kilo arası yemiyor. Yani bu
Peki özel bir yemi var mı? Yok.
muhakkak ki muhakkak yani özel aşılarını yapıyoruz, özel yemler veriyoruz. Zaten o sayede hem daha iyi oluyor hem de kaliteli oluyor. Farkındaysanız siz de hayvan kendini belli ediyor. Eğer bu yıl alıcısı çıkarsa kısmetse gidecek. Eğer bu yıl alıcısı çıkmazsa seneye tekrar bekletmeyi düşünüyoruz. Ya muhakkak çünkü 4 yılımız beraber geçti. Bütün bakımını, doğumunu, aşısını, her şeyini ben yapmışım. Muhakkak ki bir emek geçiyor bunun şeyinde. Yine de takdir milletin.